Haticeden Tatlar Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlere karnıyarık yapacağım arkadaşlar. Karnıyarık tarifi vereceğim. Herkes tarafından bilinen, lezzeti çok güzel olan bir harika karnıyarık tarifi vereceğim arkadaşlar. Bunun için gerekli malzemelerim: ben 2 tane orta boy soğanımı doğradım. 3 tane yeşil biberimi, yarım da kapya biberimi doğradım. Tavama aldım arkadaşlar. 3 yemek kaşığı da sıvı yağ ekledim. Bunun altını yakıp kavrulması için bunu bekleyeceğiz arkadaşlar. Diğer malzemelerimde bir büyük domatesi rendeledim. Bir kase kıymam var. 2 diş sarımsağım var. Toz biber, pul biber, karabiber ve tuzum var arkadaşlar. Patlıcanlarımı da arkadaşlar ben böyle soydum alacalı. Tuzlu suya koydum acı suyu çıksın diye. Oğlum patlıcan yemediği için ona da böyle patates soydum arkadaşlar. 2 tane patatesi bunun içerisine de dolduracağım. Şimdi arkadaşlar kıymamız burada kavrulurken burada kızartma tavamın içerisine de yağımı koydum. Altını onun da yakıyorum, yağım ısınsın. Önce patateslerimi kızartmaya başlayacağım sırasıyla. Süzüp bunların suyunu kurulayacağım arkadaşlar peçeteyle. Suyunu alıp ondan sonra kızartacağım. Evet arkadaşlar, patateslerimi öncelikle kızartacağım. Süzdüm, kuruladım, tuz attım birazcık. Tavamın içerisine önce patateslerimi bırakıyorum. Çocuklarınız yemiyorsa bu da değişik bir alternatif oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soğanım burada kavrulurken ben patateslerimi alıyorum. Çok aşırı kızartmanıza gerek yok. Hafif böyle bir çiğlik şeyi gitti miydi zaten fırına da gireceği için. Ve havlu kağıt serdiğim tabağıma alıyorum. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Şimdi sırasıyla patlıcanlarımı tuzladım arkadaşlar. Tekrar yıkadım. Patlıcanlarımı bırakıyorum.
Patlıcanlarım orada kızarırken soğanlarım da burada kavruldu arkadaşlar. Şimdi içerisine bu iki diş sarımsağımı doğrayacağım arkadaşlar. Böyle küçük küçük. Ben sarımsağı çok seviyorum. Hemen hemen her yemekte de kullanıyorum arkadaşlar. Karnıyarığa da yakıştığını düşünüyorum. Sarımsağımla da biraz kavuracağım. Çok yağ koymadım farkındaysanız. Çünkü yağ da kızardığı için çok aşırı yağlı olmasını istemiyorum. 2-3 dakika daha böyle kavrulacak. Ondan sonra kıymasını ekleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soğanım 2-3 dakika kavruldu. Ondan sonra bir kase kıymamı ekledim. Güzelce kıymamla da kavuracağım arkadaşlar. Bu miktarları tamamen size ait arkadaşlar. Kişi sayınıza göre arttırıp azaltabilirsiniz. Patlıcanlarımızı da arada bir çevirip kontrol ediyoruz. Her taraflı kızarsın. Yakmayalım arkadaşlar. Kıymamla da güzelce bir kavuracağım. Ondan sonra domatesini ilave edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kıymam kavrulurken şöyle yarım yemek kaşığı kadar da tereyağı ekledim. Kıymama lezzet versin diye sıvı yağ çok az koymuştum. Kuru olmasın içerisi de, tereyağım da lezzet katsın. Bu esnada şöyle bir tatlı kaşığı kadar biber salçası ekliyorum. Salçamla da kavrulsun. Çok koymuyorum. Domates salçası koymuyorum. Zaten domates rendesi katacağım şimdi içerisine. Üzerine de salçalı sos dökeceğimiz için çok ağır olmaması için.
Evet, bakın patlıcanlarım da kızardı bu arada. Onları da alıyorum tabağıma. Çok yakmamaya özen gösterin arkadaşlar. Fırına da gireceği için şu şekil kızartıyorum. Son iki tane var. Onu da bırakıyorum yağın içerisine. Şimdi içerisine domatesini ilave ediyorum. Domatesini de bu şekilde bir 5-6 dakika daha pişecek arkadaşlar. Ondan sonra baharatlarını ilave edeceğiz. Altını kapatacağız. Evet arkadaşlar, patlıcanlarım, patateslerim hep kızardı, hazır. Şimdi kıymam da hemen hemen olmak üzere. Bakın hiç su damlatmadım. Domatesin suyuyla böyle kuru kuru bir kıyma değil de arası sulu bir kıyma, böyle içi çok güzel oldu. Şimdi içerisine bir tatlı kaşığı pul biberim, bir tatlı kaşığı toz biberim, bir çay kaşığı karabiberim ve bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Baharatlarıyla da şöyle güzelce bir harmanlıyorum. 2-3 dakikada böyle baharatıyla pişecek. Altını kapatacağım arkadaşlar. Fırında da pişeceği için kurumaması için böyle hafif arası sulu kaldı. Daha güzel oluyor arkadaşlar böyle kaldığı zaman. Altını çok şöyle kıstım. Şöyle borcamımı aldım arkadaşlar. Önce kızarmış olan patateslerimi şöyle Etrafına da patlıcanlarımı bu şekilde dizdim. Kıymamı kapatacağım. Şimdi bunun içerisine yerleştireceğim arkadaşlar. Evet, kıymamı kapattım arkadaşlar. Patlıcanlarımın da arasını açtım. Tahta kaşıkla koymam biraz zor olacak. O yüzden metal kaşık kullanıyorum. Tam doldurabilmek için arasına. Şu şekilde. Bakın patateslerime. O da çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu şekilde hepsinin içerisini bol bol dolduruyoruz arkadaşlar. Türk mutfağının en önemli yemeklerinden biri bence karnıyarık. Sevilen lezzetlerden bir tanesi. Birçoğumuz biliyoruz aslında ama ben de yapıp tekrar göstermek istedim arkadaşlar. Bilmeyen kardeşlerimiz olabilir. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi üzerlerine süslemek için birer tane domates, şöyle yanına bir tane biber. Görüntüye bakar mısınız? Çok güzel oldu. Şu şekilde. Biberler acı, patateslerin üzerine koymayacağım, oğlum yiyemez. O yüzden şöyle yarım yemek kaşığı domates salçasını sıcak suyla açtım arkadaşlar. Benim salçam biraz fazla koyu. O yüzden yarım kaşık koydum. Şöyle üzerlerinde gezdiriyoruz arkadaşlar.
Önce 180 derece fırınımızı ısıtacağız. İçine süreceğiz arkadaşlar. Şöyle bir 15-20 dakika bu suyuyla birlikte pişecek. Zaten pişmiş kıyması da patlıcanı da. Bir 15 dakika şöyle hafif kızaracak. Salçalı sosuyla da daha bir lezzetlenecek arkadaşlar. Görüntüye bakar mısınız? Pişirdikten sonra tekrar görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Karnıyarığımız pişti. Çıkarttım. Servise hazır arkadaşlar. Şöyle size bir yakından göstermek istiyorum sıcak hali ama bakar mısınız? Mis gibi kokuyor inanın. Şimdi ben böyle hazırladım arkadaşlar. Salatam var. Cacığım var. Turşum var. Pilavımın yanında servis edeceğim arkadaşlar. Şöyle. Bir de patatesinden koyup size göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakar mısınız güzelliğine? Evet arkadaşlar. Yapıp denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir lezzet. Bugünkü akşam menümüzde bizim bu arkadaşlar. Şöyle size biraz daha yakından göstereyim. Güzelliğe bakar mısınız? Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Allah'ım hepinize sağlık, sıhhat versin arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz eğer beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.